Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, elimde gördüğünüz gibi Samuray Kelebek bıçağın keskinlik testini yapacağız arkadaşlar. Bu kelebek Türkiye'nin en keskin kelebeği arkadaşlar. Özellikle o satır satıra benzeyen kelebekten bile daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani daha keskin olduğunu kesinlikle söyleyebilirim arkadaşlar. E, ben açıkçası aldığımda bir tane sadece bir şey kestim. O da bir kağıt ortadan ikiye kesmiştim arkadaşlar. O da zaten keskine çok dikkat ettim. Onda bir video için yapmıştım arkadaşlar. Yani herhangi bir keskinliğde sıkıntı yok. Aynı yeni aldığım gibi arkadaşlar. Herhangi bir körelme falan da yok arkadaşlar. Zaten bu bıçakta körelme olsa bile arkadaşlar yine de en keskin olmaya devam eder herhalde. Adamlar artık katana diye Japon bilemisine mi girmiş ne yapsa gerçekten bayağı keskin bir kelebek çıkartmış arkadaşlar. Ee, şimdi elimde arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir adet havuç var. Büyük, çirkin bir havuç. Bir adet de karton var. Üzerinde R harfi yazılı. Ee, bir adet de normal kağıt var. Ee, şimdi ilk öncelikle havuçtan başlıyorum arkadaşlar. Keskinliğini ölçmek için. Şöyle başlayalım. Şöyle bir havucu atalım arkadaşlar. Şöyle bir şey oluştu arkadaşlar havucun üzerinde. Zaten o onu ayarlamak lazım da ben ilk önce şöyle bir kesişini göstereyim. Şöyle. Aslında daha fazla zarar vermesini bekliyordum ama nedense o kadar çok zarar vermedi arkadaşlar. Ben herhalde ben biraz kötü tutuyorum. Onu biraz daha şey yapayım arkadaşlar. Şöyle bir kesmeye çalışalım. Şu şekilde. Allah güzelce kesti arkadaşlar. Şöyle bir ortadan ikiye kesmeye çalışalım. Yine yardı geçti arkadaşlar. Benim havuçta çok şey görünmedi ama diğerlerinde bir de deneyelim. Şunu bir sileyim. Kelebek güzelleşsin. Kartonda deneyelim. Şu şekilde kartonu sorunsuz bir şekilde hiç durmadan kesti arkadaşlar. Yani zorlamama gerek kalmadı. Kağıtta deneyelim arkadaşlar. İki, iki kata geçti. Kağıt da sorunsuz kesti arkadaşlar. Bir de şunu denemek istiyorum.
Evet arkadaşlar. O büyük ihtimal en çok beklenen şey buydu. Bunu da harika bir şekilde deneyden geçtiğini söyleyebilirim. Bir de özel olarak havuçtan devam etmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü ben havuçta daha çok etki yaratmasını bekliyordum da. Nedense arkadaşlar. Şöyle havuçla vurayım arkadaşlar. Aha. Evet arkadaşlar, da istediğim şey buydu. Havucu şu şekilde tuttu. Bir de şöyle vurayım. Yine tuttu arkadaşlar. Şimdi bununla havuca vurmayı deneyeyim. Bu sefer daha iyi bir giriş sergiledi. Sivrini görmek isteyen arkadaşlara şöyle göstereyim. Gayet sivri. Bir perçini kadar sivri değil ama perçinden kat kat daha keskin olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, onun dışında şimdi havucu alacağım arkadaşlar. Yukarıdan bıçağı atacağım. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Onu ayarlamak için biraz e, bir düzenlemem gerekiyor arkadaşlar. Hemen kesip size orayı veriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağı tarafı geçtim. Elimde de havuç var. Şöyle bir metreye yakın bir yükseklikten, hatta yakın değil ama yine de keseceğini düşünüyorum. Atıyorum havucu. Bakalım nasıl bir şey yaptı. Şurayı şey yaptı arkadaşlar. Şurayı çıkarttı. Havuç güzel girmediği için ama gayet güzel bir yer oluşturdu. Şimdi biraz daha temizleyip tekrar yapayım arkadaşlar. Üzerinde tırtık oluştuğu için tekrar kesmiyor olabilir arkadaşlar. O yüzden iyice bir temizleyelim. Tamam. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Tekrardan. Şöyle tüm gücümle vuracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu, bu vuruşlarda sorunsuz şekilde kesebiliyor. Bunlarda sıkıntı yok ama ben yukarıdan düştüğünde kesmesini istiyorum. Şimdi onu birkaç kere daha deneyeceğim. Eğer olmuyorsa üzülürüm biraz ama o da herhalde havuç biraz şey yaptı, oraya tırtıklaştırdığı içindir. Yani biliyorsunuz bıçaklar hemen hızlı körelir. Bunları siz geri eski haline getirmek için keskinleştirme yapmalısınız. Ben bu videodan sonra yaparım büyük ihtimal. Şöyle. Evet arkadaşlar, e, gayet güzel bir şekilde kesti. Hemen size parçasını göstereyim. Etraf biraz dağılmıştı arkadaşlar. Toparlarken hangi parçası olduğunu biraz karıştırdım. E, şöyle bir, bir dakika elime alayım. Yerden aldım şimdi. Hangisini de acaba? Vallahi bulacağız arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Büyük ihtimal buranın parçası arkadaşlar. Yani istediğim amaca dolaştım. Güzel bir şekilde ortadan ikiye kesti. E, perçini bu kadar kaliteli yapamazdı. Birkaç kez ben denemiştim video çekmeden perçiniyi. Perçini asla bu kadar kaliteli yapamadı arkadaşlar. Ee, başka bir şey demiyorum. Gayet güzel oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.